Cumhurbaşkanı kararıyla her yüz doların bir doları ya
Günaydın Çağan.
Günaydın.
da her yüz gram altının bir gramı artık devletin kasasına
Bu sabah ne yaptın bakalım bize?
Bugün sihirli bir yemek yap.
girecek deniliyor. İstanbul'u borçlu ikinci bir manşetimiz.
İlk önce bunun içine biber koydum.
İstanbul İstatistik Ofisi'nin araştırmasına göre kredi kartı borcu birikenlerin oranı yüzde elli yedi.
Sonra domates sosu koydum. Sonra biraz daha pişirdim. Sonra böyle annem şimdi yiyeceksin anneciğim bunu sen.
Dün Ekrem İmamoğlu ile bayramlaştığımda işte bu da temel gündem maddelerinden birisi. Çünkü İmamoğlu da Mansur Yavaş da işte Leyla Karalar, Vahap Seçer, bütün belediye başkanlarının
Ellerine sağlık. Eminim çok güzel olmuştur. Sosunu görebilir miyiz?
Tabii ki.
şu anda en önemli güncel meselesi ve önceliği bu.
Oo, gerçekten güzel görünüyor.
Hani doğru yapıyorlar.
Kendini açmışsın Çağan.
Halka ulaşmak ve ihtiyaç
Ne var bunun içinde?
Bir biber, bir de sos.
sahiplerine dayanışma içerisinde yardımcı olmak.
Domates.
Domates sosu var.
Bu hem devletimizin sosyal devlet olmasının gereği ki belediye
Oo, içine başka neler koydun onun?
Tuz.
başkanları bunu yerine getirmeye çalışıyorlar. Teşekkür etmemiz gerekiyor.
Bir de bu, bir de bu koydum.
Merkezi yönetim de bunu yapıyor, yapsın.
Bu kadar.
Vefa grupları, onlara da teşekkür ediyoruz.
Karabiber mi?
Evet.
Belediyelere de teşekkür ediyoruz. Çünkü efendim öyle böyle zor zamanlardan geçmiyoruz.
Ellerine sağlık tekrar. Afiyetle yiyeceğim.
İstersen böyle de bir gör.
Hala çalışıyor.
Böyle de istersen.
Hmm, ışığı açtıktan sonra tabii ki daha güzel görünüyor.
İstanbul'da dar gelirlinin çıkmazı.